Sakarya e, efendime söyleyeyim şehirler arası otobüs terminaline direkt işte Ankara'da olduğu gibi, İstanbul'da olduğu gibi direkt bir taşıma olsa hani diyeceğiz ki hadi oradan bu tarafa bir e, toplu ulaşım hizmeti, ciddi bir toplu ulaşım hizmeti verilecek. Ancak güzergahın bu olmadığı da e, ortada. Hani bu noktada e, ben e, reklamlarının yapıldığı kadar fayda getirebilecek bir hizmet olduğunu düşünmüyorum şu anki haliyle Adaray'ın. Bir de garın bugüne kadar Sakarya'nın merkezinden taşınması tartışmalarının bu kadar e, efendime söyleyeyim büyük tartışmalara, büyük kavgalara sebep olduğu bir ortamdan bugün sanki gar e, merkezde ebediyen kalacakmış gibi bir atılımın yapılmış olmasını da geçmişte bu tartışmalar niye yapıldı e, sorusunu aklımıza getirerek yine değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü eğer böyle bir proje varsa bu proje geçmişte dile getirilirdi. İnsanlar garın Sakarya merkezinden taşınması meselesine daha farklı bakabilirdi. Ancak bugün ortaya çıkan durumda garın taşınmasından bahsedilmediği gibi gara daha fazla seferler yapacak olan bir çalışma içerisinde girilmiş durumdadır. Dolayısıyla bu şunu ortaya çıkartıyor. Bu ciddi yönetimlerin yaptığı gibi, yerel yönetimlerin yaptığı gibi belli bir süreye dayalı ciddi bir projeden ibaret bir çalışma değil. Bu günü kurtarmaya yönelik işte hizmettir. İşte bakın biz bu raylı sistemi de getirdik dedirtmek için aynı hızlı tren